Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda artık uzun zamandır video gelmiyordu biliyorum. Hatta uzun dediğim yani birkaç ay oldu. Hatta bir yıl oldu bile diyebiliriz, bu espriyi yaptım. Neyse. Artık videolara başlıyorum. Artık facecam'li videolara geri dönüyoruz. Oyunlara geri dönüyoruz. Neyse, bunları bir kenara bırakalım. Emre Kızıl'ın istediği e-okul notlarını neydi? E-okul notlarını mı incele diyordu. Bir şey diyordu. Hatırlamıyorum. Evet, e-okul notlarımı inceliyorum. Başlayalım. Şimdiki not bilgisi diyelim. Ya da ilk önce devamsızlığımıza bakalım. Raporlu 3 gün. Yani özürlü 3 gün toplam. Sabahtan yarım gün. Ne zaman geç kaldım lan ben? Geç kalmışım. Ne zaman bakalım. Sabahtan dediği şu mu oluyor? Lan anlamıyorum. SY şu mu? 29'unda. Ne zamanın 29'u? Kasım'ın 29'unda. <sighs> Kasım 29 ne zaman lan? Hatırlamıyorum. Neyse. Özürsüz toplam 4,5 gün olmuş. Tam gün 4 günmüş. Nöbetçi 2. He, babam o günü kaza yapmıştı. Yarım gün. Hani yok yazmayacaktın hocam? Ayıp ettin. Hocam ayıp ettin. Hocam bayağı bir ayıp ettin yani şimdi. Nöbetçi iki gün mü nöbetçi olmuşum lan ben? <laughs> Bir gün, ay yok, 2 gün olmuşum, tamam. Neyse. Devamsızlık burada, not bilgisi. Beden eğitimi 100. Biyoloji. Gençler, bir de şunu söyleyeyim, ona göre şu notlara bakın. Ben sayısal okuyacağım. Sayısal okuyacak birisine göre bu notlar bence not değil. Bakın, biyoloji ilk sınavım 51, ikincisi 48, performans 60, 75, ortalamam 58,5. Lan yeni mi reklam? Coğrafya 34, 36, 50, 60, 45. Çok istikrarlı gitmişim. 34, 36. Bayağı bir istikrarlı. Neyse, o kelimeyi söylemeyeceğim. <sighs> Dil ve anlatım. Çoğu insanın baraj dersi bu. Gerçi herkesin baraj dersi. 36, 68. Osmanlı bile böyle yükselmedi yani. 36, 68 ne abi? Ona rağmen 50, 70 girmiş. 60 neye girmiş lan? Uygulama sınavı yapmadık ki biz.
Kediler ne yaşıyor lan? Din kültürü ve ahlak bilgisi. 50, 64, 70, 70, ortalama 63,5. Fizik. Bakın. En sevdiğim sayısal derslerden. En sevdiğim. Şu notlara bakın. 40, 12, 50, 50, 38. Bir de şu sınavlarım aynı gün açıklanmıştı. Fizik, kimya, diğeri hangisiydi? Coğrafya. Hepsi 12 12 artıyor fark ettiyseniz. Bakın fizik 12, kimyam 24, coğrafyam 36. Hep sayısalı ben boşuna okumayacağım. Hep 12 12 fark yaptım. Bir sonraki sınavım 46 alırım diye düşünüyordum. 48 aldım ondan da. Olmadı. Yok lan. Bir dakika. 46 olmuyor. 48 oluyor. Aa doğru. Onda da doğru yapmışım. Bakalım bir sonrakine geçelim. Fizik he. Fizikteydik en son. 50-50. Hoca çok güzel girmiş. 50-50 temiz. Hocaya zaten ben söyledim. Hocam dedim. Ben anlatmayayım yapamam dedim. Anlat dedi. Anlattım da neye yaradı? 50 aldım. Anlatmasam da 50 alacaktım. Görsel sanatlar, müzik. Biz görsel sanatlar diye bir ders görmüyoruz. Müzik diye ders görüyoruz ve görsel sanatları niye yazmışlar anlamadım. Değişik. 100 ortalama. Yani bir zahmet 100 olsun. İkinci yabancı dil yani Almanca. 84-23. İşte bu Osmanlı'nın çöküş dönemi gibi. Yükseldim, sevindim, sevindim, sevindim. Herkes düşük aldı. Onlar da aldı, 20'lerde aldı. 84 aldım diye okulda gezdim, okulda. Ben 84 aldım diye gezdim, gezdim, gezdim. İkinci sınav geldi 23. Pes dedim daha doğrusu, pes. Kimya. Kimyager olmak istiyordum bir zamanlar. Bir zamanlardı o. Kimyager olacaktım ben. 59 almıştım. Daha da yükseltirim diyordum. 24 aldım. 24. Ama ona rağmen sağ olsun hoca ders içime 60-70 girmiş. Ortalama 53. 25 geçiyor. Oha lan. Almancacı 90-90-100 girmiş. Ben de bazı notlarıma sizle beraber bakıyorum. Yani hiç bakmadım. Tam bir örnek öğrenci tipi değil mi? Hiç bakmadım. Matematik 54, 66, 45. Bu 45'i niye aldım ben onu söyleyeyim. Aslında benim 40'tı. Hoca yanlış okumuş bir tane soruyu. O yüzden herkes de ya 5 puan düştü ya 5 puan arttı. Hoca yani anlayacağını düşürdü puanları. Benimki arttı. Benimki düşseydi ben e-okulumu herhalde dondururdum yani. E-okul donduracaktım. Şuna basınca ne oluyor acaba?
Resim mi? Resimmiş bu. Ben de e-okul hesabımı donduruyorum zannediyordum. Nalet olsun. Nalet olsun. Neyse. Matematik burada. Seçmeli müzik. Bu da müzik. Biz seçmeli ders seçtik. Şu dördünü seç... Hop. Ne yaptım ben? Şu dördünü seçtik biz. Dördünden de bakalım geçiyor muyum? 68, 74, 66, 100. Hepsini bir sırayla inceleyelim. Seçmeli müziği geçtim. O zaten 100. Ha, o cepten. Neyse. Seçmeli sanat tarihi. Ben normal tarihi yapamıyorum. Ama sanat tarihi kadar güzel bir ders yok abi. Eğer size onu gelirse seçin. Ben böyle güzel bir ders görmedim ya. Vallahi bak. Sanat tarihi en iyi ders. Ama normal tarih sevmiyorum. Seçmeli temel din... Bir dakika, sanat tarihi inceliyordum. 34. Bayağı düşük almışım. 50. E işte. 90-90 girmiş ve ortalamam 66. Daha ne istersin? Temiz 66. Ortalamamı da yükseltiyor. Temiz. Ha, seçmeli temel dini bilgiler. Din. 75 52. Burada din kaçtı? 50 64. Yani benim ortalamalarım 50-70 arasında bir şey dinde. Ne 40'a inmişim ne 80'e çıkmışım. Öyle. Diğeri nerede? Seçmeli uluslararası ilişkiler. Uluslararası ilişkiler ne biliyor musunuz? Ben vatandaşlık diye bir ders gördünüz mü? Vatandaşlık. Onun ülkeler arası halini düşünün. Ülkelerin ilişkileri, ülkelerin savaşları, ülkelerin barışları. Bu kadar. Anlattım ama ilk notuma bakın. İlk notum. 3 3 70 80 90. Beni en çok şaşırtan ders şuydu. Tarih. Bakın size 9. sınıftaki tarih notlarımı göstereyim. Şuna bakar mısınız? 41, bir saniye. 41 40 47. Tarih 23 49. Hiç 50'yi geçmemişim. 10. sınıfta 2. sınıfımda 52 aldım. İnanabiliyor musunuz? 52 aldım. Benim için bu var ya bu. Matematikten 400 almak gibi bir şey. Yani öyle bir şey yani. Çok mutlu oldum. Hoca 52 diye okudu, ben ha diye böyle durdum. İnanmadım. Bir de daha fenasını söyleyeyim. Sınıfın yarısından fazlası 52 aldı. Hepimiz kopya mı çektik? Ne oldu anlamadık. İlk sınavım 17. 17 <laughs> ne abi? Dur ben şunu bir inceleye gel. 17'ye al. Şunu bir şöyle bir 100 yap. Hatta 1000 yap. Oh temiz.
Evet. Ortalamam gene 42-25. <laughs> Neyse. Bu arada bunun böyle 1000 yaptığıma bakmayın. Bu değişmiyor. Bakın sayfayı yenileyim, gene aynı. Bu ne? Tam devam etsen gene. Bakın bu gene 17 olarak kalıyor. Türk Edebiyatı 56 56. İşte istikrarlık kelimesini tam buna söylemek gerekiyor. 56 56. Bak şimdi 85 artı koymuştu hoca performansıma. O artı 56'yı yükseltirsem arttıracaktı. Düşük alsam 85 olarak girecekti. 56 aldım. Hoca da şaşırdı yani ne yapayım ne edeyim diye. 85 girmiş. Ortalama 65. Edebiyattan da ilk defa geçtim. Bakın 9. sınıfta da edebiyattan kalmıştım. Bakın. Edebiyat 47 50. Edebiyat 49. 49'da bıraktı beni geçen sene. 49'da kaldım. Gerçi hoca bırakmadı. Ben kendim kaldım. Of. Yabancı değil. İngilizce en sevdiğim ders abi. İngilizceden iyi ders yok. Biz İngilizce 3 tane sınava girmedik mi lan? İlki 61. İkincisi 83. Performanslarım 75-85. Uygulama 58 girdi uygulamaya. Uygulamaya 58 girdi. Sınavlardan en düşük ben 61 alıyorum ya. En düşük 61 abi. 50 bile değil. 58 diye bir performans notu var mı? 55 var, 60 var. 58 ne? 58 ne? Çok şaşırdım o yüzden. Bakayım başka ne var? Yıl sonu notlarıma bakalım. 4. sınıf 91. 5. sınıf 91. 6. sınıf 80. 7. sınıf 82. 8. sınıf 87. 9. sınıf 67. 10. sınıfta 66. Yani gitgide böyle bir çöküş dönemine doğru giriyorum ben. Bakın 9, 9, 8, 8, 8, 7 yok. 70 yok. 70'i direkt ben boş vermişim. Aldığı belgeler. Teşekkürü ben ne zaman aldım lan? Takdir, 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 teşekkür, teşekkür, teşekkür. 7. sınıfta başarı belgesi almışım. İlk defa başarı belgesi aldım o zaman. Takdirname, başarı, takdir, takdir. 9'u girmemişler. 9 yok çünkü. <laughs> 9'da belge falan almamışım abi. <laughs> Müthiş ötesiydi ya. Ve oyun videolarıma başlayayım mı, başlamayayım mı, buna siz karar verin. Şurada çıkacak bir ünlem olacak. O ünlemde ben size bir test yapacağım. Oyun videolarına başlasın mı başlamasın mı diye. Başlayayım mı? Başlamayayım mı? Bu arada 500 aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 1000 abone olunca bunların hepsi gidiyor. Hepsi gidiyor. Lösemi ile kardeşlerimize bağışlayacağım. Hepsini. Hem de hepsini. Toplasam toplanmıyor abi. Bu kadar böyle kabarıyor yani. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.